Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte TikTok'ta fenomen olan
Merhaba.
sarımsak turşusunu deneyeceğiz.
Merhaba arkadaşlarım. Ablam bugün sarımsak turşusu yiyecek.
Ağzım. Hayır, sus.
Videodan gördü. Güzel mi abla? Ekşi mi?
Yok.
Güzel mi?
Güzel arkadaşlar. Çok lezzetli.
Bir tane daha yiyeceğim mi? Bir tane daha yiyeceğim mi abla?
Çok güzel arkadaşlar. Tadı böyle ekşili. Böyle ama biraz ekşili. Çok güzel yani.
Evet arkadaşlarım, benim gözlüğüm kırılmıştı. Babam yaptı.
Evet arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bunun tadı çok güzel.
Bir tane daha yiyeceğim mi?
İsteyenler alsın. Herkese görüşürüz. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.